Herkese merhabalar. Bugünkü konumuz nazar, nazarın negatif etkileri ve kurşun dökme. Bu konu bizim için neden çok önemli? Bunları size anlatmaya çalışacağım. Nazara Arapça isabetül ayn denilir. Terim olarak ise bazı insanların cisimlere ve varlıklara bakmak suretiyle maddi ve manevi tesir meydana getirmesi anlamı taşır. Nazarın bilimsel tanımı ise gözdeki fotoreseptörlerinin kasılması sonucu açığa çıkan negatif veya pozitif göz akım dalga ışınımına nazar denir. Nazarın 3 türlü ışınım etkisi vardır. Aslında bu konu radyoloji ilmiyle bağdaştırılarak laboratuvarlarda ispatlanmıştır. Alfa sarsıcı, beta kırıcı, gama ise yakıcı ışınlara olarak gerçekleşir. Genel itibariyle halk arasında daha çok alfa yani sarsıcı ışın etkileri daha yoğun olarak gerçekleşmektedir. Nazar değen insanda bilimsel olarak beynin orta bölümü olan mezensefalon kısmındaki nöronlar harekete geçerek göz küresini büyütür ve esneme başlar. İnsana nazar değdiği bilimsel olarak fizyolojik etkileri açısından esneme ve göz küresinin büyümesinden anlaşılır. Nazarın oluşması için nazarı değen kişinin nazara gelecek kişiye bilinçli veya bilinçsiz negatif ışın göndermesi gerekmektedir. Halk arasında nazar kesinlikle bilinçli olarak gerçekleşmez diye bir inanış var. Fakat bizim yapmış olduğumuz bazı araştırmalar neticesinde nazarı bilinçli olarak gerçekleştiren insanlar fazlalaşmaya ve bazı ulus devletlerinde okültizm okulları adı altında bu öğretiler devlet desteğiyle hayata geçirilmektedir. Buradaki amaç nazarı bir silah gibi kullanabilmektir. Bazı dış istihbarat servisleri bu konuda özel yetişmiş elemanlar kullanırlar. Nazarı değen kişilerin çok fazla bilinçli veya bilinçsiz gözlerini kullandıkları tespit edilmiştir. Nazarı değen kişilerin özellikle sol gözlerinde, bazen de nadiren de olsa sağ gözlerinde bazı emareler vardır. Bu negatif, yıkıcı, sarsıcı veya yakıcı ışınların ilk yapması gereken eylem aura dediğimiz bedeni çevreleyen zırhı aşması gerekmektedir. Aura bedende kırıklık veya zayıflık var ise bu yakıcı, yıkıcı, sarsıcı ışınlar beynimizin orta bölümü olan mezensefalon kısmına isabet eder. Kurşun dökmek ise başta şamanlar olmak üzere kadim Anadolu coğrafyasında çok kullanılan bir eylemdir. Aslında kurşun dökmek eski ezoterik ve kadim uygarlıklar tarafından da çok sıkça kullanılmıştır. Kurşun dökülme esnasında, yani tam su ile buluştuğu esnada Belirli bir metrekare içerisindeki tüm negatif enerjileri kendi üzerine toplar. Aslında aura bedenimizdeki bütün negatif enerjileri kendi üzerine toplar. Yani aura bedenimizi temizler. Bundan uzun yıllar önce frekans ve kurşun dökme arasında bazı çalışmalarımız oldu. Ve kurşun döküm esnasında bütün auradaki negatif frekanslar kurşunun üzerine toplandı. Aura beden inanılmaz derece temizlenmiş oldu. Özellikle kurşun dökmekte dikkat edilecek hususlar var. Bunlar nedir? Dökülen kurşun bir sefere mahsus dökülür. Asla ikinci kez dökülmez. Sebebi ise dökülen kurşunun üzerindeki negatif enerjiler bizim elimizdeki olan imkanlar nispetinde bertaraf edilemez. Yani yüksek dereceli fırınlara ihtiyacımız var ki bu negatif enerjiler bertaraf edilsin, kurşun tekrar kullanılabilsin. Onun için dökülen kurşunu tekrar bir hurdaya teslim etmenizde fayda var. Diğer çok yanlış bir inanış olan, dökülen kurşun suyu asla içirilmez. Sebebi ise dökülen kurşun suyundaki bütün suyun içerisinde negatif enerjiler vardır. Temizlenmiş bir kişiye tekrar aynı suyu içirerek bütün negatiflikleri kişiye iade etmiş oluruz. Dökülen kurşun suyunun kesinlikle toprağa gömülmesi gerekir. Kurşun eritilen materyallerin bakırdan olması gerekmektedir. Sebeplerinden bir tanesi Seddi Zülkarneyn'de Zülkarneyn Peygamber Aleyhisselam'a yapmış olduğu sette kurşun ve bakır çok fazla kullanılmış olmasından dolayıdır. Kurşun ve bakırın negatif enerjilere karşı inanılmaz bir kalkan görevi gördüğünden mütevellit kesinlikle ve kesinlikle kurşun erittiğiniz materyal bakır olsun. Kişinin kilogram miktarına göre kurşun gramaj hesaplaması vardır. Şu şekilde örneklendireyim. 100 kilogram bir insanın her çakra veya letaif noktası için 100 ila 120 gram arası kurşun dökülmesi gerekir. Bunun sebebi ise kişinin üzerindeki bütün çakralardaki negatiflikleri ancak bu şekilde bertaraf edebilirsiniz. Dökülen kurşun asla yorumlanmaz. Yorumlanması şirktir. Kurşun dökmek bir dini vecibe değildir. Kurşunu özel kılan bütün negatif enerjileri üzerinde toplar. Bütün kadim yapıların çatılarında kurşun vardır. Sebebi negatif enerjilere karşı bir savunma mekanizması geliştirmek. Sevgili dostlar, burası çok önemli bir konu. Kurşun döküm esnasında çıkan frekans ile Schumann rezonans frekansı neredeyse aynıdır. Bunun anlamı da şudur. Kurşun dökmek bizim aura bedenimizin Schumann rezonansında, yani normal titreşim rezonansında olmasını sağlatır. Eğer ki kendinizde nazar ve nazar belirtileri var ise kurşun dökmeyi çok pratik, çok kısa bir zamanda kendinize şifalandırmak için yapabilirsiniz. Başka videolarda görüşmek üzere. Esen kalın, sağlıcakla kalın.